Adam var. Tam yanımda.
Hani?
Döndü. Şuralara gittiler.
Biri geldi. Önümüze geldi. Şuralardalar.
Gördüm.
Lan.
Sola geçti. Arkam gelecek şimdi.
Biri sola gitti.
Ses yaptık. Ben orada durmayayım. Arkam gelir. Gel.
Ya. Benim yanımda biri.
Şurada düştü biri.
Onu vurdun. Tamam. Bu kaldı.
O arkada biri daha vardı.
Gidiyor. Gidiyor. Sağa gidiyor. Sağ. Helal. Leş attı. Biri daha var herhalde lan. Sağdan geliyordu ses. Ses sağdan geliyordu.
Var, biri daha var da.
Soldan nasıl çıktı?
Yakın değil herhalde.
Öldük ya. Geliyor bak. Sağdan çıkacak.
Bomba attı.
Burada.
Seni.
Burada.
Oğlum göremedim yola. Helal la.
Bunlar takım değil de herhalde ha.
Takımda takımda.
Son ikisi farklı olabilir.
Özkan, merdivenlerde adam var.
Merdiven neresi lan?
Tam karşında, o baktığın yerdeydi az önce.
Uzak mı?
Çanın, çanın altındaki, çanın altındaki merdiven.
Oğlum orada uzak alana girelim ilk önce.
Özkan'ı görüyordu oğlum, adam ona bakıyordu zannettim.
Ha, gördüm. Şuradaydı.
Ha, gördüm gördüm, o da koşuyor. Sağa git koşuyor da. İki kişi. İki kişi sağa koştu. Görüyorum. La be- ben nereden gördüm bakıyorsun şimdi Allah aşkına Hasa, şey Aytaç. Şunu görüyor musun?
Sana bakmıyor galiba Dodo.
Aa, nereye bakıyor?
Özkan'ım gördü diyeceğim.
Nereye bak?
Özkan'a da bakamaz.
Abi yok.
Nerede ya?
Şu çanın orada enerji bak.
İşaret at.
Arkaya doğru gitti.
Onun orada sağa doğru, onun sağına gittiler Özkan.
Evet. Hala biri var orada. Çüş amına koyayım.
Oha.
Benim mermiler içinden geçti. Bize şatı yedik direkt. Çok özgüvenli bu arkadaş. İki kişi bakıyorlar oğlum. O öbürü vurmuştur mutlaka beni.
Olabilir. Hiç gösterme Dodo. Çok avantajsızsın. Sağdakine belki sıkarsın.
Şurada ağaç.
Soldakine kapat kendini. Sağdakine sıkabilirsin.
Amına kodum seni.
<laughs>
Ne oldu?
Öbürü onu alır da.
Alsın. Alana kadar ben gideyim şöyle buradan da. Öyle vururlar adamı işte. Ah gidiyor. A- arkaya geçtiler iki kişi. Ya ne kaskım kaldı, ne yeleğim kaldı.
iki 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 mi kaldık acaba şu an?
İnşallah. Herkes sabırla bekliyor. Oğlum onlar orada birbirlerini nasıl vurmuyorlar ya? Dört herhalde oğlum onlar. Haydi gitti oraya verdi bir de alanı. Onlar bir çatışsalar biz koşacağız da. Şu adam mı la? Değilmiş, motormuş.
Biz nasıl gideceğiz Özkan buradan? Arabayla gidin mi?
Yok lan ya arabası.
Bu araba çalışıyor mu la? Şimdi. Çana doğru. Aa, şurada kalkan var.
O vardı ya. Aa orada adam. Kalkanın solunda.
Sıkmadım.
Kalkanda. Aa, sağ tarafa doğru bomba atıyor. Alttan biri çıktı.
Aa, alttan biri çıktı lan.
Siktir et, onlar birbirine vursun.
Alo.
Alo.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, bir şey yapmıyorlar bunlar birbirlerine. Dostça yaşıyorlar orada.
<laughs> Mutual ilişki kurmuşlar orada.
Vallahi oğlum ya. Vursanız oğlum birbirinize. Aa, bak biri aşağıda.
Şunu vurayım mı? Çıktı bak.
Yani
Dur, çok birbirlerine odaklandılar. Bozmayayım ya şimdi.
bombayı da bir yani birbirine kuşluk yapmayalım ya.
Baba bak. Hareketlere bak. <laughs>
Bırak onlar birbirlerine vursun.
Ee, bomba attırıyorlar. Hiç mermi atmıyorlar da. <laughs> Füze attı lan. <laughs> Böyle izlemesi zevkli oluyor.
İzleyelim.
Alttaki daha gariban gibi. O yüzden sıkmıyorum.
Aa, alandayız lan. Alandayız. Dur hiç sıkma. Tamam. O koşarken geri gelecek.
Baba baba. Aha.
Ha, vuruldu gariban.
Alttaki bir tanesini indirebilseydi.
Siz geleceğiniz. üçe biriz o zaman. Bu direkt öldü. Aynen.
Evet.
üçe iki kaldık. Hmm. Gazoz mu? Aha, geliyor. Soldan geliyor. Soldan ses duydum. Ha, biri hala o tepede bakıyor.
Beni gördü herhalde.
Kalkanda. İyi.
Eğim aldı gibi.
Helal. Tamam, güzel.
Çektim.
Onu da ben düşürdüm. Bir kaldı. O da şu solda herhalde. Onlar ölür.
Onlar ölmezse vallahi helal olsun. Bomba attı. Oğlum ölmedi ya oğlum adamlar.
Benim bombam yok.
Benim de yok. Flash attım yalandan yere.
Yanaşalım ya o zaman.
Oğlum alandayız da. Bunlar nasıl kurtuldu oğlum oradan alanın içinden? Vallahi kurtuldular ha. Olacak iş değil.
Kalkanda.
Tamam. Kör olmuş olması lazım. Oğlum, oğlum onlar iyi yaşıyorlar ha orada. Helal olsun la. Aa, ha- kaldırmamış da dur.
<laughs> Aşağı.
Ha, aşağıya yuvarlandı. Öbürleri nerede la? İçeride o zaman öbürleri.
Aşağı atlamış olabilir. Bir dakika la, yanında değil miydi yoksa?
E, çıkacak onlar. Değilmiş la. Çıkacak onlar içeride. Şu camdan çıkarlar. Ben tam alanın ortasındayım Dodo.
İçeride ya. Ha burada.
Ha, içeride içeride ha, çıkacak şimdi ya da ölecek.
Ölecek. Baba baba. <laughs>
Amına koyayım ya, öyle bir şey yok. <laughs> İyi vurduk ha.
altı kill var bende.
Bende sıfır kill ama güzel vuruşlarım var.